Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler. Arkadaşlar şimdi köpeklere bir ziyafet vereceğiz. Birazdan buralar şenlenecek. Raskol durdu. Raskol'ün durulmasını bekledim. Baron da oturdu. Sürekli atardalar arkadaşlar. Sürekli atar yapıyorlar. O yüzden kafamı şişiriyorlar. Ben de onların durulmasını bekledim. Şimdi yemekleri hazırlayacağım. Ziyafetlerini hazırlayacağım. Öncelikle bu ziyafeti köpeklerimize veren Erkan Kirli beyefendiye çok teşekkür ediyorum. Almanya'dan köpeklerimize ziyafet vermek istedi. Daha doğrusu tesbih mezatı yapıyoruz hafta sonları. Oradan tesbih alışverişi yapmıştı. Ekstra köpekler için de bir ziyafet olsun dedi. Allah razı olsun. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Sizler adına da çok teşekkür ediyorum. Şimdi ziyafeti burada ben hazırlayacağım köpeklere. Hepsinin tabağını hazırlayacağım. Sonra teker teker vereceğiz köpekleri. Yerken izlemek isteyen arkadaşlar videoyu beğensinler öncelikle. Şimdi ben ziyafeti hazırlamaya başlayayım. Tabii köpeklerin henüz ziyafetten haberi yok. Birazdan hepsi, özellikle de Boss'u dışarı bıraktım. Bakalım Boss çünkü hiçbir zaman böyle kemik memik bir şey olduğu zaman ben vermeden salça olmuyor. Bakayım ziyafete salça olacak mı? İnşallah olmaz. Böyle adam gibi durur. Zaten adam gibi duruyor ama şu Bella da aşağıda ağlıyor. Bella da kızan da. O da aşağıda ağlıyor şimdi. Biraz da ondan dolayı arka tarafta duruyor. Ona yakın durayım diye. Neyse ziyafeti hazırlamaya başlayalım. Arkadaşlar şimdi tavuk butlarını suda pişirdim. Suda pişirdikten sonra kalan suyla da makarnalarını yaptım arkadaşlar. Makarna tamamen tavuk suyuyla pişti. Bunları da pişirdim suda. Kaynadı, güzel güzel bir şekilde piştiler. Şimdi bunları tabaklara koyacağım. Şşt! Gel buraya. Bak Boss. Şimdi bunları tabaklara koyacağım. Escobar. Escobar. Boş boş havlıyorlar işte. Bu biraz gerçekten biraz baş ağrıtıyor yani.
Al Capone. Al Capone da bekliyor şimdi ziyafetini. Aferin Pablo. Öyle uslu uslu bak. Pali. Evet arkadaşlar, şimdi tabaklara makarnayı koyup ziyafetlerini vereceğim ama ilk şeyi, mevzuyu bu Raskol başlattı. Raskol havlamaya başlayınca Baron'la yine birbirine girdiler. Şimdi yine Baron'u kesiyor ama neyse. Hiç buraya işte bir şey koydum bakayım falan. Yani gerçekten böyle bir kitlendiği zaman hiçbir şeyden ne çekiniyor ne umursuyor. Değişik bir model oldu Raskol ya. Neyse şimdi biz tabakları hazırlayıp ziyafete başlayalım. Arkadaşlar ziyafeti hazırladım. Şimdi teker teker bütün köpeklerimize vereceğiz. Yalnız parslara çok fazla vermeyeceğim. Onlara birer but vereceğim arkadaşlar. Onlara yeter. Çünkü onların mamasını da verdim. İlk önce mamasını verdim ki mamayı yesin bir doysunlar. O da üstüne sütlaç olsun yani. Neyse şimdi Al Capone da bekliyor. Anladı bir şey var. Orada kuyruğunu sallıyor. Aferin Yumo. İlk senden başlayacağız oğlum. İlk senden başlayacağız. Dur. Ne? Şimdi arkadaşlar ama şurada bir şeye bir parantez açmak istiyorum. Şu boz yani ne gelip bir rahatsız etti. Bakın patisini yalıyor. Patisi iyileşti. Orada bir şey kesmişti orayı. Şu an iyileşti arkadaşlar. Allah'a şükür yürüyüşü de düzeldi ama ufak ufak bir sekiyor yine. Birkaç gün sonra daha iyi olacak inşallah. Pamuk ya. Hiç yani gelip beni hiç bunaltmadı. Burada adam gibi durdu. Şu sığır oradan bağırıyor dana gibi. Zaten belli ağlıyor. Korsan da heyecanlanıyor. Heyecanlı korsan. Ama şu an ziyafetin kokusu gerçekten tavuğun butlarını böyle suda kaynattım. Onun kokusu şu an köpekleri tabii ki heyecanlandırıyor. Pablo da heyecanlanıyor. Tamam Pablo. İkinci sırada sensin. Hepsini verdikten sonra arkadaşlar Jack Russell'ları çıkaracağım. Onları teker teker vereceğim çünkü kimse kimsenin hakkını yemesin. Raskolle Reyna. Arkada Baron. Teker teker hepsine vereceğiz. Şimdi ilk önce şöyle Al Capone'un yemeğini bir verelim. Al Capone şeylerinki burada, parslarınki burada arkadaşlar. Onları yemek bitince vereceğim. Yumo! Bak bakayım bak.
Evet şimdi arkadaşlar makarna tavuğun suyuyla pişince daha da lezzetli olmuştur. İnşallah güzel güzel de yer. Gel bakayım. Gel oğlum. Bakalım yiyecek mi güzel. Yumo. Evet arkadaşlar. Aferin oğluma. Bakın hiç hırlamıyor. Eskiden böyle beni yerdi. Aferin oğluma benim. Hayır lan. Şşt. Oğlum seni ne anlattık biz orada 2 saattir? Sakın onlara salça olma. Vereceğim sana, tamam. Dur. Oğlum Boç. Gel bakayım Boç. Gel. Gel Boç. Al Capone yesin. Al Capone butları yan yana koyuyor. Tamam vereceğiz. Gelin bakın. Sus. Sus. Evet. Boss'unkini de verelim. Boss gel bakayım. Boss neredesin oğlum? Aferin oğluma. Al bakayım oğlum. Arkadaşlar bugün hiç mama koymayacağım. Çünkü tavuğu koyuyoruz. Protein çok da fazla olmasın. Evet. Boss alıyor gidiyor. Oğlum gel, hepsi senin lan. Boss da arkadaşlar kaç gündür doğru düzgün yemek yemiyor. Dün hiç yemedi. Bu Bella'nın kızanından dolayı. Evet şimdi başlayalım. <clears throat> Pablo'ya. Pablo. Al oğlum bakayım. Dur. Al oğlum, al, al bakayım. Hiç dışarı çıkma. Al bakayım oğlum gel. Al bakalım oğlum. Aferin oğluma benim. Evet, Pablo da yesin şimdi. Boç! Yum oğlum. Evet. Şu Raskolle Reyna'yı verelim.
Dur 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 dur. Gelin bakayım, gel gel gel. Hadi gel, çık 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 çık. Şöyle oğlum, gel. Gel oğlum bakayım. Dur. Hayır çık oradan, hayır. Çık oradan, çık çık. Hayır hayır, dur bekle. Al. Al Zeyno. Aferin oğlum benim. Baron seninkini de getireceğim. Sus! Şu sığırı vereyim ya. Onları da verelim de sussun. Evet, Escobar'la Lady'yi de verelim. Esko çık bakayım oğlum. Al bakayım oğlum. Al bakayım. Gel gel bakayım gel. Gel kızım bakayım. Buraya gel gel. Gel buraya gel. Gel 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 gel. Escobar. Öğütme makinesi ya. Vallahi arkadaşlar şu an benim de canım çekti. İkindi ezan okunuyor. Acıktım. Birkaç tane keşkek yani pişirirken yaparken şey olmuyor da. Şimdi böyle köpekler öyle bir yiyor ki benim de canım çekiyor. Evet, Boss daha yememiş yani 3, 3, 4 tane yemiş, 2 tane kalmış. Boss yesen oğlum. Evet, şimdi kim kaldı? Pablo yiyor. Ha, Baron var. Baron'u da verelim arkadaşlar. Baron. Bak. O Raskol'den çok muhatap olma Baron. Dur dur dur. Hayır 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 dur al. Vereceğim sana al al. Daha tabağa koymadan başladı yemeğe ya. Aferin oğlum benim. Baron ilk önce makarnadan başladı. Aferin Baron. Bak ilk önce makarna yiyor ya. Güzel olanı sonraya saklıyor herhalde. Gerçi makarna da çok güzel.
Şu an nasıl lezzetli olduğunu bilemiyorum. Yemek lazım onun nasıl lezzetli olduğunu bilmek için ama gerçekten saf tavuk suyuyla yapılmış. O yüzden eminim ki lezzetlidir. Şimdi kim kaldı? Bella ile şey kaldı. Korsan. Şimdi Bella ile Korsan'ı gidelim verelim de. Boss yesene onları. Bak Jack Russell'ları çıkaracağım birazdan. Ye onları. Hayır. Bak geliyor. Bella'dan sebep şimdi. Peşime geliyor bir de. Bir de peşime geliyor. Çık oradan korsan. Hayır korsan. Çık. Çık korsan. Hadi vereceğim sana. Tamam çık. Çık korsan çık çık çık. Evet arkadaşlar. Dur korsan tamam al sen burada bundan başladıysan al bunu o zaman. Tamam. Korsan yesin şimdi. Bella'yı da verelim. Bella sen ağlıyorsun. Seni unutmadık yani merak etme. Seni unutmadık. Gel kızım. Gel Bella gel gel gel. Al bakayım. Evet arkadaşlar tavuk butlarını afiyetle yesinler. Erkan Kivli'nin kesesine bereket olsun arkadaşlar. Şimdi köpeklerimizi kendi köpekleri gibi seviyorlar sağ olsun. Erkan Bey de benden bir ziyafet olsun dedi köpeklere. O yüzden ben de aslında daha önce yapmam gerekiyordu da vakit bulamıyorum arkadaşlar. Gelen giden oluyor, çok zaman olmuyor. Bu işleri yapmak için gerçekten biraz zamana da ihtiyaç var. Bir saniye, şimdi Jack Russell'ları dışarı çıkaracağız. Boss burada olmaz. O zaman ne yapacağız? Boss'u bağlayalım. Boss gel bakayım oğlum. Boss gel bakayım. Gel Boss. Buraya gel. Aferin oğluma. Sen zaten çok akıllı olduğun için arkadaşlar Boss'un yani gel buraya. Dur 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 dur. Buraya gel. Buraya gel. Şöyle. Gel buraya Boss. Aferin, hiç var ya bir hayvan bu kadar bir sahibini yormaz, Boss'tur yani. Aferin oğlum. İştah yerinde değil çünkü kızandan dolayı çok yemek yemeyi ikinci plana bıraktı. Neyse 4 tane yemiş en azından.
Şunu içeri koyalım. Bunu şimdi ona vereceğim. Piranaları buraya çıkarırsak bunu yutarlar. Evet. Şimdi. Evet. Şimdi paçlar. Şşt, hayır. Şimdi paçlar sadece. Gelin bakayım. Gelin buraya gel. Şuraya bak şuraya. Gelin bakalım. Ama bak kimse kimsenin hakkını yemesin. Tamam mı? Evet. Bu kimin? Bu Pali. Al. Gel buraya gel. Al Mars, al Mars. Mars al bakayım. Al Mars. Al Mars. Evet o Mars gel buraya. Al küçük al. Küçük al. Al küçük sen al bırak kimse. Gel beni gel beni gel. Beni al seni beni al sana şişkoyu vereyim al. Al Pars al Pars. Al bu da senin paç. Tamam herkes aldı şu anda evet. Gel buraya paç aferin. Ha, evet herkes aldı. Evet. Ya maç. <laughs> Senin çenene ya. Kuyruklara bak. Aferin Pars. Evet herkes aldı bir köşeye geçti. Pablo hayır. Sen yedin yemen onlara diş gösterme hiç. Pablo kemik sesi duyduğu zaman. Tamam Pablo sana verdik de ama niye öyle yapıyorsun? Vallahi 2-3 tane de kendime pişirseydim keşke ya. Harbi canım çekti şimdi. Neyse ben... Şşt, hay! Lan! Kim kiminkini çaldı? Ne oldu? Bir şey mi oldu burada ya? Başladılar daha. Yemeğinizi yedin. Oturun da aşağıda ya. Arkadaşlar. Ya Raskol. Gerçekten bunlar.
Pablo sen karışma. Sen de onlara kızıyorsun. Yok ya. Yedin ya yemeğini. Arkadaşlar biraz videonun sonlarına doğru yine bir şey oldu ziyafet videosunda. Karışıklık oldu. Ya ne oluyor? Şşt! Ya Mars. Bunlar var ya anasını al. Şşt! Mars. Yok abi ya. Tam pitbull bunlar ya. Şunlar kuyruklara kuyruklara bak. Bak bak bak. Bak Mars'a bak. Mars'a bak. Mars. Allah'ım ya Rabbim ya. Büyükler ayrı, küçükler ayrı arkadaşlar. Gerçekten zor yani. Gerçekten çok zor. Neyse idare ediyoruz böyle görüyorsunuz. <laughs> Kör topal bir şey yapıyoruz ama yani bunlar niye böyle oldular ya? Herkes birbirini vurmanın peşinde. Sen lan işe var ya. Seni var ya. Sana demedim lan kapıya yakın işemeyeceksin. Arkadaşlar Jack Russell'ları içeri aldım. Şimdi Baron'u da saldım. Baron dışarıda. Yani saldım ama gitmedi. Yani Bella'nın kızan olduğu için bir yere gitmek istemiyor. Buralarda dolanıyor. Hadi gel Baron. Hadi oğlum. Şimdi onu kafesine koyacağım. Raskol'den bıktığı için herhalde kafese de gelmek istemiyor hayvan. Arkadaşlar şimdi Baron'u kafesine koyup ondan sonra eve geçeceğim. Bir ziyafetin daha sonuna geldik. Erkan Kirli'ye tekrardan teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yarın akşam da yine saat 10'da hafta sonları her hafta sonu mezat yapıyoruz hemen hemen. Yarın akşam da saat 10'da yine mezatımız var. A Plus Tesbih Instagram sayfasında mezata katılmak isteyenler saat 10'da gelebilirler A Plus Tesbih'e. Gel Baron! Baron hadi gel oğlum. Hadi oğlum gel bakayım. Aferin gel. Gel Baron. Akşama bir saat kaldı arkadaşlar. Ben de her şeyi bitirdim. Temizlik falan bitmiş. Şimdi eve gidip siparişler var. Tespih siparişleri falan var. Onları da yapmam gerekiyor. Zaman çok yetmiyor bana ama Elimden geleni yapmaya çalışıyorum çünkü masraflar çok. Gel. Baron. Hadi oğlum. Kulübeyi de buradan alacağım ya. Bunu dışarıya bir yere koyacağım. Baron. Hadi gel. Hadi oğlum. Hadi gel. Gel oğlum. Baron. Neyse videoyu kapatayım arkadaşlar. Çünkü Baron buradan girerken şey yapabilir. Beni zorlayıp arkaya gitmek isteyebilir Bella için. O zaman Boss da orada. Boss da Bella'nın başında bekliyor. Bella aşağıda ama Boss orada bekliyor. O yüzden sıkıntı çıkabilir. Videoyu kapatayım. Baron'u içeri alayım. Ama bu hayvan bize rahat verecek mi göreceğiz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.